Ay, ye- Aa, böyle pozisyonu yenerim mesela.
Hmm. Doğru aslında.
Böyle pozisyonu yenerim. Ya da yenmiyorum. Benim bu il çok kötü ya.
G G.
Adam nasıl yüz on yedi? Oğlum Wukong'un pasif.
Adam sürekli ölüyor ya. Aa! Ah flash'a bak ya. Biraz daha beklesem flash'la kaçamayacaktım arkadaşlar. Atayım belki geçerdim duvardan ama geçmedi. Hadi. Ah be Leona.
Bu adam sıkıntı ya. Bu adam dışında herkese...
Aa, kesiyordum ya ama canım yok ya.
Geliyorum geliyorum. Nerede?
Yok yok. Geldim. Bende bende.
Oğlum ya. Luden Pro'nu öldüm.
Hop. Hayır ya, hayır ya.
Yapıyorum, pushluyorum ya. Hey hey hey, I'm dying over here. Ölmeyeceğim de. <laughs> Nefes alamıyorum. Ölmeyeceğim de demem ne ya peki? Oğlum bak bu videoyu kimse kullanamayacak. <laughs> Bu videoyu kimse kullanamayacak. İzin vermeyeceğim kimse. Siliyorum lan bu yayını. <laughs>
My, my level. Reyna atıyor da dur bakayım. Az siktir Lee Sin ne kick attı ha. Aa kes Vlad'ı. Level. Kazanırız kazanırız kazanırız. Buraya da buraya da taunt'um flash taunt yapacağım. Tanklıyorum kuleye. Helal. <laughs> Görmediniz görmediniz onu. Şey, ama adam it kondem attı ya. Kondem atınca bir taklaya geldi flash'e.
Kule gidecek ya da ben gideceğim. Hangisi sence? Ben gittim beyler. Öldüm.
Aa!
F F.
Neyse püskürttük adamı en azından. Oh fuck my life ya. Fuck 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 fuck.
Mid wave Nidalee dive, Nidalee dive. Agresif olmak istiyorum. <laughs> Keşke flash Lulu ultisi yapsaydım ya. Ne bileyim, Lulu ultisi hayatımda hiç
Tempo var. E, burası free kill gibi. Ufak bir e, hesaplama hatası oldu. Sıkıntı yok. Çok ufak.
İyi, evet geliyor.
Bugün bir küfürlü yayın gelir mi yoksa? O?
Yok abicim yok yani ben ölüme terk edildim ve yok yani yani.
Çok. Baya.
Atladı bak. Yandan tükürecek üzerime. Çocuğu attık ama ha. Ne sandınız bizi lan? Kaçın burasıyız. Çocuğu attık.
Oo, ee.
It comes in waves and out of the blue. But there are days you feel freedom too. Bask in the glorious lightning. Move like the sunlight, darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the, move like the, move like the sunlight. Darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the, move like the, move like the, move like the.
Gank öldün. Öldün, orada biri var.
Attım tutuşturu. Kim aldı lan red'i?
Lan ben öldüm de neyse. Öldürün onu da. Bizimki aldı. Bizimki devam.
Lan vur. Triple attı abi adam.
Helal oğlum. <laughs> O adam triple. Ulan bana ne kaldı bana?
Neyse abi, buna da şükür.
Tamam ya. Rengar'da da çok hasar var. Aa yetiştim yetiştim.
Aa,
Bir de kikim olsa aslında.
ben bu arada yokum.
Tamam.
Evet. Oho süpersin.
Ben buradan kaçıyorum hiç etliye sütlüye karışmadan.
Adım sanım belli. Bu sıkıntı oldu işte. Belki kaçarım, belki. Fuat için çalışıyorsa ödenir, yaşlanıp eder. Ay götüme girdi şey. T P'm var, adamın flash'ının olduğunu unuttum ya. O ulti ne yapayım? Bizim adam. Geliyorum. Tamam. Oynamayacağım. Bu adamı ben sikerim yalnız. Sikemedik, gene öldük. Oo, lane fena intit oldu. Osman da öldü. Aynen tamam, bu oyun G G. Bu da, bu da G G muhtemelen. <laughs>
Burada beni karşılayacak.
Bence Trundle'a gidecek o mecbur.
Top üç.
Sen kimsin benden ejder çalacaksın ya?
Peki. Bebek çok istedi, bırak kaçsın ya. Çok dilendi.
Ya ben sıfır dört gitmeyi hak ediyor muyum?
Arkadan Kayn geliyor. Bana gel istiyorsan ulti atayım. Attım. Ç- Şuna polymorph attım.
Let's fucking go guys.
Gelecek sezon hakkında bir şeyler söyleyebilir misin? Ee, opsiyonların hepsinden haberdarım. Ama tam olarak e, karar verilmedi. E, bir şeyler dönüyor.
Bir şeyler biliyorum ama bir şeyler de bilmiyorum. Kesin bir şey bilmiyorum. Kesinleşene kadar da bir şey söylemek istemiyorum. Hem takımım için kötü olur hem de yani gerçek yani söylemesem daha iyi.
Fiddle ultisine yatarız ha. Fiddle ultisi çok pis döver.
Abi gördü galiba. Oo oo. Oo oo.
Oğlum ne oldu heriflere lan öyle?
Oy.
Kardeşim yaktık herifleri. <laughs>
Ben öldüm.
Ya belki ama ya.
Ya abicim ama lütfen yardım çağrıma biri cevap versin ya.
Belki dayan. Ben geleceğim.
Ne o, üç K mı olduk? Hadi kalk. Sigaranı unutma. Burası kapanıyor chat. Bu saatte bulamayız. Sigarası sabah olmuyor chatim. Hadi eyvallah chat. Bra. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz, öptüm.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a peace in me.